Tembellikten nasıl kurtuluruz demiş arkadaşımız. Normalde şöyle bir enerji var ama sistemin, özellikle limbik sistemin buna inanması gerekiyor. Harcadığınız enerjiden daha fazla verim olacağına inanması gerekiyor. Doğada böyleydi. Tepenin arkasında yiyecek olduğuna inanırsa beyin ve açlığınız her saniye artıyorsa oraya gitmeye doğru bir istek duyarsınız ve yürüdükçe, oraya doğru ilerledikçe haz alırsınız. Sen şimdi ders çalışmak istemiyorsun çünkü ders çalışmanın sana iş, gelir, meslek olarak döneceğine inanmıyorsun veya çok uzun, fazla uzun sürede döneceği için şu an ders çalışasın gelmiyor. Yan, önce hedefler konusunda kendimizi ikna etmek lazım. Uzun vadede harcayacağımız enerjiye değip değmediği ile ilgili yüzleşme yaşamak lazım. Şunu da diyebilirsin. Ben diplomayı her halükarda almak zorundayım ama şu işi yapmak zorundayım. O yüzden ders çalışmaya şu kadar, kendi hedeflerime bu kadar vakit ayıracağım dersen oradan yürür o iş. Ya da ders çalışmayı başka bir şeyle birleştirirsin. Mesela ben normalde ders çalışmakla ilgili istek duymuyorum. Ama ders çalışırken Photoshop öğrenmek istiyorum. Ders notlarını infografikler haline getiriyorum. Bu sefer başka bir şeyden kaynaklanan dopamini ders çalışmakta kullanıyoruz. İkisini birleştiriyoruz gibi düşünün. Veya ben ders çalışmayı sevmiyorum ama ders anlatmayı seviyorum. Anlatmak için, videolar çekmek için ders çalışabilirim. Ben de aslında böyle mezun oldum mühendislik fakültesinden. Ee, ve veya bir sürü konuda. Bir de şu oluyor. Öyle bir an olur ki beyin o kadar çok hedef karmaşası, kimlik bunalımı, hayatın gidişatıyla ilgili bir sürü soru işareti, hiçbir yöne. Mesela aşırı mesaj hatası. Sen şimdi atalarımız hangi tepenin arkasında yiyecek olduğunu bilmiyordu. Şu tepenin arkasında yiyecek var dedi biri. Diğeri öbürünün arkasında, diğeri öbürünün arkasında. Üç tepenin arkasında da sinyal var. Güneş batmak üzere ve senin bir tepenin arkasına gidecek enerjin var. Orada kilitleniyorsun işte. Çağımızda da bu oluyor. Sen tam ders çalışacaksın. Oradan biri. Şu yoldan para kazandım. Şu halde daha basit kazandım. Aslında yazılıma odaklanmalısın. Aslında şuna odaklanmalısın. Aşırı ana fikir sende isteksizlik yapıyor. Çünkü beynin hiçbir yere hedefe yönlenemiyor. Bunlar işin duygusal kısımları. Bir de şu var. Şunu da unutmayın. Hareket ettikçe yeni hedefler çıkar. Dopamin başlangıç için müzik dinlemeye ihtiyacı olabilir.
Müziği dinleyip başladıktan sonra ama çalışırken çalıştıkça keyif alasın gelebilir. Antrenman başta zordur. Sonradan çalıştıkça, yeni bir şeyler başardıkça yol yolu açar. Yani tembelliği çalışmak öldürür. Çalışmak bir süre sonra bağımlılık yapar, haz verir. O yüzden başlangıç için bir bahane kandırın limbik sisteme. O başlangıç bahanesini kandırın. O kandırmadan sonra yolun içinde hedefleri, tepelere, ödülleri bulun. Bu şekilde gidebilir ama tembellik tembelliği arttıran korkunç bir şey. Kendinizi kandırarak bir yerden başlamak lazım. Çalışkanlığın hazzını kullanmak lazım.